Aklımın erdiği ilk günden beri bana ne dediysen hepsini şuraya ve de şuraya nakşettim. Ne bir harfini ne de bir kelimesini unuttum. Hep dua ettim ana. Ey benim görklü Allah'ım, bana bu mayayı çalan anamın gözünü aydın et.
Ah.
Beni ona layık et diye.
Oğul. Allah'ım seni iki cihanda da aziz etsin. Seni de senden olacak olanları da doğru yoldan ayırmasın. Sen benim gözümün aydınlığısın kuzum.
Biruni Hazretlerine Akınay Ana'nın hiçbir şeyi kalmamıştır. İmdi iyidir dedim ama sen yine de götür şu merhemi sürüver dedi.
Gayrı benim gitmem gerek ana. Saatine dikkat et.
Gidersin ha? Tamam. Selametle kal. Hızır elinden tutsun, yoldaşın olsun. Allah'ım seni saklasın, korusun.
Amin. Anam sana emanet.
Merak etme.